Aşağıdaki tabloda bir basketbol kursuna kayıtlı öğrencilerin yaşları verilmiştir. Buna göre öğrencilerin yaşları ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar öğrenci sayıları verilmiş. Kaç tane, e, on var? Şimdi en azdan başlayalım. Onları yazalım arda arda. üç tane. Sonra ne var arkadaşlar yaş olarak? on iki, e, yaşında olan dört tane var. Sonra arkadaşlar on üç yaşında olan altı, on üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yazdık. iki tane de on beş var. Tepe değeri arkadaşlar bize ne diyor? on üç olduğunu söylüyor. Tepe değer demek en çok tekrar edin. on üçten ne var? En fazla tekrar eden bundan var. altı tane. O zaman tepe değerinin on üç olduğu doğrudur arkadaşlar. Aritmetik ortalamayı bize, e, ne demiş? on iki buçuk demiş. Bakalım. Şimdi hepsini toplayacak olursak arkadaşlar, dört tane on iki yaşında varsa kırk sekiz. iki tane, e, on beş yaşında varsa otuz. Burası otuz. Burası kaç yapar? yetmiş sekiz. Toplayalım hepsini arkadaşlar. otuz, otuz, altmış. kırk sekiz daha ne yapar? yüz sekiz. Buna bir yetmiş sekiz ekleyelim arkadaşlar. altı, elde bir var. sekiz, bir. yüz seksen altı olarak burayı bulduk. Şimdi toplam kaç kişi var peki? Buradaki kişi sayılarını topladığımız zaman on beş. yüz seksen altıyı ne yapacağız arkadaşlar? on beşe böleceğiz ki aritmetik ortalamayı bulalım. yüz seksen altı bölü on beş arkadaşlar on iki virgül dört geliyor. Ondan dolayı bu yanlış oldu. Mod demek arkadaşlar tepe değer demektir. Tepe değer zaten on üç dedik gitti. Öğrenci sayısı on dört diyor. Ben zaten on beş buldum. Bu da gitti. Cevabımız Bursa'dır. Tabloda, e, on gün boyunca bir uçağa binen yolcu sayıları verilmiştir. Bu, e, sayılarla ilgili on tane değerden oluşan bir grup, veri grubu ile ilgili olarak hangisinin doğru olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Bir kere bunu sıralı olarak yazmamız lazım. En küçük yetmiş iki var. yetmiş ikiden sonra küçük ne var arkadaşlar? Burada yetmiş beş var. seksen var. Başka ne var? seksen bir var. Sonra geldiğimiz zaman burada seksen üç var. seksen beşi de yazalım. seksen altı var. seksen sekiz var. Sonrasında kaç var arkadaşlar? iki tane de doksan var. Şimdi bu veri grubunu toplayalım arkadaşlar. İlk olarak aritmetik ortalamayı bulalım. yedi, sekiz, on bir, on altı, yirmi iki, otuzun sıfır elde var üç. on, on yedi, yirmi beş, sekiz daha otuz üç, kırk bir, kırk dokuz, elli yedi, altmış beş. E, altmış beşe dokuz daha eklediğimiz zaman kaç yapmış oluyor arkadaşlar? yetmiş dört, Ve seksen üç yaptı. Bunu ona bölersek kaç yapar? Aritmetik ortalama seksen üç yapmış oldu. Medyan ve e, medyana baktığımız zaman arkadaşlar, daha doğrusu moda bakalım ilk olarak. Tekrar eden terim hangisi var en fazla? iki kere doksan tekrar etmiş. Moduna doksan dedik. Medyan tam ortadan böldük arkadaşlar. Ee, burası tam orta oldu mu? Evet oldu. İkisinin e, neyini? Aritmetik ortalamasını alacağız. seksen üç ile seksen dördün arası kaçtır? seksen üç ile seksen beşin seksen dört. Medyana seksen dört yazdık. Hangisinin doğru olduğunu soruyor bize. Şimdi buraya baktığımız zaman seksen dört bölü demiş. Kaç? doksandan seksen üçü çıkarttık yedi. Kaç yapar? on iki yapar. Evet, bu doğru olmuş oldu. Burada ne yapacağız? doksandan kaçı çıkartacağız? seksen üçü kaçtır? yedidir arkadaşlar. Burada e, doksan, pardon doksanı çıkartmış olacağız. Hepsini hesaplayalım arkadaşlar yine. seksen dört artı üçgenimiz seksen üç eksi doksan. Buradan kaç gelmiş oluyor? yüz altmış yedi, yetmiş yedi gelmiş oluyor arkadaşlar. Hepsini toplarsak kaç yapmış olur? yüz altmış yedi. Bu değer gelmemiş oluyor arkadaşlar. iki yüz elli yedi gelir. Bu da ondan dolayı yanlış, cevap Adana'dır. Tabloya göre hangisi yanlıştır diyor. beş gün ortalaması on üç virgül altı. Hepsini toplayalım arkadaşlar. yirmi iki, kırk, altmış, altmış sekiz. Kaça böleceğiz bunu? beşe. Ben bunu iki ile genişletirsem yüz otuz altı bölü on yapar. Bu da on üç virgül altıdır. Bu ifade doğru. Veri grubunun modu yoktur. Neden yok? Çünkü hepsi birbirine eşit olduğu için yoktur. Veri grubunun medyanı on ikidir. sekiz, on, on iki, on sekiz, yirmi yazdığımız zaman ortada ne var? on iki var. O zaman medyandır. Toplamı altmış dokuzdur. Hayır, altmış sekizdir. Cevap Denizli'dir arkadaşlar. Bu yanlıştır. Aşağıdaki tablolarda dört öğrencinin dört gün boyunca her gün kaç dakika oyun oynadıkları verilmiştir. Buna göre veri grubundaki mod, medyan ve aritmetik top, ortalamanın toplamı yüz kırk yedidir diyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman e, yetmiş, yetmiş dört, seksen, seksen. Bunları toplarsak arkadaşlar A şıkkını ilk olarak burada yapalım. Topladığımız zaman yüz altmış artı yüz kırk dört kaç yapmış olur bu ikisinin toplamı? üç yüz dört yapar. üç yüz dört, e, dörde tam bölünür mü? Bölünmez. O zaman bunu bakmaya da gerek yok. Çünkü tam sayı gelmesi gerekiyor. Diğer taraftan baktığımız zaman buna Kaç yapar? otuz altı, kırk, elli, elli. Toplayalım. altı. Burayı topladığımız zaman on yedi. yüz yetmiş altıyı dörde böldüğümüz zaman kaç gelir? kırk dört. Peki bunun e, modu kaçtır? ellidir. Medyanı ise bu ikisinin ortalamasıdır, kırk beş. Toplayalım arkadaşlar burayı. Kaç yapmış olur? dokuz. Burayı topladığımız zaman yüz otuz dokuz yaptı. Bu da olmadı. Buna geldiğimiz zaman kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz, altmış. Hepsini topladığımız zaman kaç yapmış olur arkadaşlar? yüz kırk dört, iki yüz dört yaptı. iki yüz dört bölü dörtten ne yapar? elli bir. Bunun e, modu nedir? kırk sekiz. E, doğru mu işlem yaptığımızı bir kontrol edelim. Doğru. elli bir dedik. Medyanı da kırk sekizdir arkadaşlar. Toplarsak burası kaç yapar? yedi. Elde bir var. altı, on, on dört. yüz kırk yedi olarak cevabın C olduğunu söyleyebiliriz.